Çikolata, çikolata, çikolata sevgilim. Esmer yüzlüm, güzel gözlüm, canım sevgilim. Çikolata, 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 çikolata sevgilim.
Sevmişiz, sevmişsiniz, sevmişler. Seviyorum. Seviyor musun? Sevmiyorum. Seveceğiz. Seve, seveceksiniz.
Sayın Topaloğlu, ne yapıyorsunuz?
Ben fiil çekimi yapıyorum.
<laughs> Biz de televizyon çekimi yapıyoruz, müsaade ederseniz.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Nasılsınız görüşmeyeli?
Vallahi görüşmeyeli ben bir Avusturya konserim ve bir de Hollanda konserim oldu. Daha sonra Gülhane Şenlikleri. Özeti bu.
Bu kadar. Oradaki Türk vatandaşlarımıza konser verdiniz değil mi?
Evet, halk konseri ve gece geceler.
Nasıl geçti?
Çok iyi, çok iyi. Ben gazino çalışmaları yapmıyorum. Daha ziyade halk konserleri olduğu zaman çalış, çalışıyorum.
Çalışıyorsunuz. Biz bundan dokuz ay önce ilk beşinci mevsim programında Türk Halk Müziği sanatçısı olarak sizinle birlikte başlamıştık. Hatırladınız mı?
Evet, birkaç ay oldu galiba.
Evet, dokuz ay önceydi. Bu son beşinci mevsim programımız. Artık bu akşamdan sonra beşinci mevsim programı bitti. Yine Türk Halk Müziği dalında sizinle kapatmak istedik programımızı.
Yine beraberiz.
Evet, yine beraberiz.
He?
Kara Kaş Gözlerin Elmas, Çikolata Sevgilim. Bunlar hep birlikte çalıştığımız sizin çok güzel eserlerinizdi.
Teşekkür ediyorum.
Bir dakika, ben bir şey sorabilir miyim size? Biz Karadenizliyiz, siz de Karadenizlisiniz. Karadenizli olmak yoruma göre değişiyor Mustafa Bey. Siz anlatır mısınız Karadenizli'yi?
Anlatayım. Şimdi bir Karadenizli bu kibritin boş olup olmadığını nasıl anlarız? Böyle sal.
Tabii.
Hayır. Kibrit sabit tutulup kafasını sallar.
<laughs> Yapmayın Mustafa Bey.
Bir daha var. Diyelim ki bir tarafımız kaşındı. Ne yapmalıyız?
E, kaşırız.
Hayır. İlk önce elimizi kaşıyıp ondan sonra kaşınan yere tutacağız.
<laughs>
Ee, gibi.
Hep Karadenizliler için böyle şeyler söylüyorlar. Bu herhalde onların kıvrak zekasını gösteriyor değil mi?
Evet, bir de fıkra anlatabilirim bu arada.
Memnuniyetle.
Karadeniz'de bir hemşerim araba almış. Fakat ehliyet ruhsatı yok. Yenge demiş ki beni bir gezdir. Demiş ki ehliyet ruhsat almadım. Alalım öyle gezeriz. Ya biz e, gezelim demiş, bize mi rast gelecek? Derken yola çıkmışlar. Tam böyle üç dört kilometre gitmeden trafik polisi durdurmuş. Demiş ki beyefendi ehliyet ruhsat, memur bey olsa canım feda.